Merhaba, ben Zehra. Minik Yazarlar Kütüphanesi projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Bu projeyle hayalimdeki kitabı yazma fırsatı buldum. Kitabımla ilgili güzel resimler çizdim. İyi ki bu projede ben de varım. Yaşasın, artık minik bir yazarım.
Merhaba, ben Ahmet Ağa. Minik Yazarlar Kütüphanesi projesinde yer almak çok eğlenceliydi. Hayalimdeki hikayemi yazarak kitabımı oluşturdum. Kitap yazmak harika bir duygu. İyi, iyi ki bu projede ben de varım. Yaşasın, artık minik bir yazarım.
Merhaba, ben Azra. Minik Yazarlar Kütüphanesi projesinde olmak heyecan vericiydi. Hayalimdeki hikayeyi yazarken çok heyecanlandım. Resimlerimi merakla çizdim. Hikayem ve resimlerim bittiğinde ortaya harika bir kitap çıktı. İyi ki bu projede ben de varım. Yaşasın, artık minik bir yazarım.